Ana sayfa geldiğinde takip etmeden mesaj atabiliyorsun. otuz saniye mi? Ka- direkt kapattığımız da oluyor. Bilmiyorum şu an açık mı diye mi göremiyorum onu. Tamam bir dakika mı? O zaman zaten takip ediyor musun? O zaman bir, bir alırsam takipten çıkman lazım. Oğlum yeter lan valla. Bak günde altı saat bence iyi ya. <laughs> Yani yedi yapmayalım bunu, sekiz yapmayalım yani bence. Ne dediniz o işe? Mental yok kanka. Yani şu an, şu an mesela hani zaten otomatik pilota verdim oyunu. İki maçtır A K oynuyorum ha. Neyse bir iki tane daha win alalım ya. Bir tane daha win alırım. İkinciye de zorlarım. Sonra salarım. Uygun mu? Bence gayet güzel. Çok güzel anlaşma. Teşekkür ederim anlaştığınız için benimle. Alakasız bir şekilde bazukadan kurtuldum bu arada. Niye? Nereden? Kim attı? Yok. Win gelirse on gram altın. Oğlum altın gramı ne kadar oldu biliyor musun sen? Lan aşağıya yat. Şimdi sit ulan aşağıya. Çok güzel spreydi. Vallahi hayatımda hiç böyle sprey atmamıştım ha. Adama doğru nişan alıp yukarı attım. Yani bence takdire şayandı. Silah dedi ki ben yukarı gideceğim Yağız. Bana karışma. Mentalius. Spreyus Mentalius. Yo G G man, nice try bro. Holy shit.
Ben giderim, bazukam var bazuka. Düşmanlar içeride, bazuka geliyor size. Öldüm kardeşim çünkü bazukam var. Oğlum kim sıkıyor? Kırmızı bin... Aha. Desenize. Ben yani oradan geçtim. Ya adam sıkıyor bir de niye vuramıyor? Bir de öyle de bir soru işareti var. Kanka don't come ya. Don't come kanka ya. Ses kasalım bir ses ses. <laughs> Adam benim binaya geçti. Ben adamın binaya geçtim. Bu ara şu L çok meşhur ya. Bir sürü adam geliyor oradan. Herhalde bir tane adam kaldı ya. Kapıyı suratıma kapat. Last kaldı sanırım. Ya bunu da kesmeye gerek yok ya. Bunu da salalım yani. Herkesi öldüreceğiz mi? Bu nasıl bir oyun? Tavuk alatım var da hiç beş elli altım yok. Bir otuz mermi olsak bari. Karşılık veremeyeceğim ama boş ver ya. Avukun bu hali bile daha iyi. <laughs> Beril tokatlar. <laughs> Aa dur. altı x var.
Şaka değil mi bu yani? Şunu bir... beş elli altı. Tetiği olacaksın. O bana alışkın kardeşim. Bununla benim aramda başka bir bağ var. O bana alışkın. Meraklanmayın. Ay! Yeter! Umarım eleman bu, budur lan. Neyse çok önemli değil. Ben loot yapayım. sekiz x gördüm sanki çocukta. Bunu bir alalım. O altı x miymiş? Okey. Dragunov var. Oynamayacağız herhalde ya da oynayabiliriz. Miramar'ın Miramar'da aslında Dragunov sarardı ya. Değişiklik olsun. En iyi tutamaç benim tutamaçım. Sen bile tutamaçsın. Yıldızlar tutamaç. Ve ben.
Handcam. Bakın elim. Gördüğünüz gibi handcam. Bye bye. Ne sürdüm be arabayı be. Şurada bir takla. Uf. İyi döndüm be. Ne döndüm be. Allah. yedi saat P U B G oynadım. Uhu. Yeehaw. Açılın yolumdan. Ha, nereye gidiyorsun lan sen? Uuu, gel buraya gel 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 baba gel baba gel. Uuu. Neymiş lan orada? Oğlum çok iyi lan. P U B G çok iyi bir şey oğlum. Uuu, gel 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 gel. Haydi bakayım. Yataş. Selamünaleyküm kardeşim. Hürmetler, saygılar. <laughs> Beyni yetmedi. Askıla. Ya oğlum ne at kaç yüz metre kanka. Oh. Çok fena safe.
Ben şuraya bir ölçüm biçim değerlemeleri yapacağım. Adam şurada değil mi? Hocam yüz elli şuradan katsan, iki yüz desen şuraya. Şuraya yüz elli daha üç yüz elli. Şuraya dört yüz. Ben buraya bir beş yüz, dört yüz çakayım ya. dört yüz elli metre de ben dört yüzde bir atsam sanki tutar. Baba bir pik atsak. Oh, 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 bro. Bura benim şimdi buraya. Buraya kimse gelmesin rica ediyorum. Babu, babuşka. Almayı, almayı, almayı. Gelmeye çalışan ölür. Gelmeye çalışanı üzerim acı. Orada mı lan adam? Ne oluyor oğlum? Ya oraya pencerem yok abi. O çok kötü oldu. Abi paraşüt bana gelmezse ben de bilmiyorum ya bu oyunu. Oğlum. Oha, ay can aga. Headshot attım ben sana. Ah. Aa, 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 aa. Aa! <laughs> O neydi öyle? O neydi öyle? M yirmi dört bir destan yazıyor. Bir destan yazıyor. O yazıyor. Gel bekle sen. Bekle bekle geliyorum. Sana da gelelim bekle.
Sana da geliyorum bekle. Sana da geliyorum bekle. Sana, sana da geleceğim bekle. Sana ayrı geleceğim ama biraz bekle. Hepiniz sırayla. Hepiniz sırayla teker teker. Bence oraya da gitmeye de çok gerek yok şu anda ya. İyice bir arkayı temizleyelim. Gel baba gel baba gel baba. Dümdüz gel. Oradan gitme. Buradan gel. Adam durdu lan orada. Vay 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 anam vay babam. Vay anam vay babam. Vay anam. Vay be. Burası resmen bir gamer bro. Drop'um var zaten de alınmayı bekliyor. Biraz etrafı temizleyeyim, gidip alacağım. Vay anam babam be. Burası bir harika. Vay anam babam be. Arkadaşlar siz de oynayın isterseniz biraz, yani bir tek ben oynuyormuşum gibi geldi. Bu ne kanka? Bir tek oyunu ben oynuyorum. Niye böyle oldu bu lobi? Böyle oldu. Böyle bir hissiyat var. Para vermediniz mi acaba oyuna?
<sighs> Vay anam babam. Şunu bir de atsanıza ya, çok güzel bu. En sevdiğim blurplerden biri. Bağımlılık yapıyor. Aga biri sızdı ya. Bak oraya gittim geldim ya. O sırada bence sızdırdık. Ah be oğlum be. Ulan çok yakındı be. Aa bu kötüydü de. Adam uzak mı atıyor anlamadım lan. Bu adamı göremedim ya. Bir tanesini göremedim, o dert olacak bize. Şu, şu an elemem lazım onu. Göremedim kanka çocuğu. Sıkıntı büyük. Bu olay ciddileşti. Aa, adam yok kanka çocuk. Görsem ölecek de. Yamulmuş, vuramadım. Ha, arkalandı. Abi oynarımız var bir sonraki sonraki oradayız yani. Sıkıntı yok. dört kişi var. Adam biz araba çeker oynarız.
Neyse canı yeteri kadar var. Tamam, o adam elendi. beş saniye var abi ve acele yok. Ha, Avga öldü. G G. Bunu bana çekti zaten. Buradan dön, bu dümeni döndürürüm. Burası safe'de, başka gidebileceği yer yok. bir vs bir son boost'umuza basalım. Let the show begin. Gelecek ya yani. Gelecek. Gaz başladı. Loot atıyor şu anda da. Oğlum bu avuk neymiş böyle ya? Bu avuk neymiş böyle ya? G G. on iki kill. Muah, kaymak gibi bir win. Ah mamma mia. Çok güzel maçtı ya bu arada. Bu maç için P U B G nokta com'dan bir desteğinizi alırım. iki dakikanızı alacak sadece bu olay.